Melek hala şüpheli durumda yani ha?
Evet arkadaşlar, bugün FC Mobile oynayacağız.
Çağla, seninle konuşamadık ama Melek bu gece sizde mi kalsa? Yarın sabah götürürüz onu savcıya.
Olur tabii. Yani biraz toparlansın zaten.
FC Mobile'de ilk size kadromu göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra başlayacağız. Hediyeleri de alacağım. Hemen ondan sonra başlayacağız.
Şu Meleğin dövmesi olmasa şu an bu var ya senden bir bilsini. Şunları bana sorulmasa bile senin.
Tamam. Birkaç defa ben de tek tek
Göstereyim arkadaşlar. Kadrom böyle arkadaşlar. Yedekler.
Ne oldu, niye kapandı?
Çocuk demiştim ben. Savcı olayları fotoğraflarını yazmıştı bana.
111 yenim arkadaşlar.
Ben de gelmedi.
Hemen başlıyoruz. Tek tek.
O gece masanın üstünde böyle altın renginde TH harfleri taşlı siyah bir dosya vardı.
Başladım. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Ben hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar takım için sinir bozulan Fenerbahçe veya Beşiktaşlı varsa hiç sinirinizi bozmayın. Öyle ayırt etmiyorum.
Ama
Hani izleyenlerden böyle şey yapmayın. Bu niye Galatasaraylı falan demenize gerek yok. Bir takım eziklemiyorum. Normal takımımı seçtim.
Bir şey soracağım sana.
Tek oynuyorum yani, böyle tepki yok.
Altın renginde böyle TH
Şimdi başlayacağız arkadaşlar.
dosyası var mıydı biliyor musun? Evet, önemli evrakları taşır. Peki o gece orada mıydı? Ya sen hiç girdin mi? Görmüş müydün? Ben o gece babamın odasına hiç girmedim ki.
Şimdi adamın kadrosunu gösterecek. Şimdi ilk benim kadrom bu. Bu benim kadrom.
Sonra
Bu da adamın kadrosu arkadaşlar.
yani polis de orada. Listesini çıkardı.
Sizce kim yener, yorumlara yazın.
Kanıt listesine de yazılmış.
Ben Ronaldo'cuyum, sadece Messi çıktı.
O dosyayı bulursak büyük bir şüpheli çıkartalım.
Abi Ronaldo benim için daha iyi yani. Messi'ciler alınmasın.
Yine arkadaşınsa bir iki şehirle belki
Evet var.
Allah. Adam iyi geldi. Hayır. Heh.
Yoksa
Bir yatalım şöyle beğenmeme dislike atalım. Hı. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Aha gol mü geliyor? Kenan. Kenan Yıldız. Arkadaşlar gol attık hemen. Orada ne oldu ya daha yeni? Abi istediğin kadar atak yap oğlum, hayırdır ya. Bize sökmez bu ataklar.
Neredeyse.
Ah geçmedi.
Ama kıza bir kadına
Messi koş. Sprint hızı.
Söylediğini
Allah. Kaptırdık.
Bravo. Güvenlik Bravo.
Aha gol attı. Oha onda şeyi 116'lık bir de defans oyuncusuyla attı galiba. Ha yok forvet. Forvet onda forvet. 116'lık.
Yüksek babası da sana cezaevine sırtını döndü, değil mi?
Offside. Arkadaki sesle kusura bakmayın arkadaşlar, film izliyor. Son anda. Ya bitirmese arabası da gol atardım ya.
Doğru kardeş. Melek Hancıoğlu. Yurt dışına kaçmadan önce avukatının evinde saklanıyormuş da. Kadının evinin önü Cincikli hamamı komşu.
Ve 2-1 galiba. Yes kaleci.
Kimse
Hala 1-1.
Şunu tutun ya adamları. Oğlum ayağının dibinden geçiyor, daha alamıyor. Ya yeter, kaleci var ya. Adamlar iyiymiş ya. Bu hangi takımdı, dur bakacağım. Gol atmam lazım. Bilmiyorum hangi takım olduğunu. Şey açalım. Helal. Helal. Oh, hayır ya. Helal. Helal Messi. Atara. Hadi offside yok, yeter ya. Hep offside ha.
Ya bundan sonrasını adliyede konuşuruz artık. Alayım kardeşim ya avukatımız gelsin.
Vur.
Bundan sonra konuşuruz o zaman ya. Savcı Bey rica ediyorum, geleceğinizi söylemiştim. Şimdi avukatını sokuyorsunuz.
Aç hadi Allah. Helal. Helal. Ama ekibi yeniliyoruz. Bir gol atmam lazım. Yani iki gol işte yemem lazım. Oh.
Biz sizinle konuşmadık. Savcınızı savcının kesin
Çıktı. Hadi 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 çabuk. Messi vur lan. Gol. 2-2. Arkadaşlar golleri göstermiyorum tekrarını. Gerek yok yani. Tekrar sahip izlersiniz diye düşünüyorum. Hayır. Gol! 90+2'de. 3-2. 2 gol atmam lazımdı. Görevimi yerine getirdim.
Koca bütün yeri unutur. Ve yeni benzemelerini
3-2. 1-0, 1-1, 2-1, 3-2. Ah ya. 2-2, 3-2. Arkadaşlar bugün de böyleydi. Tekrar hatırlatıyorum. Abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay. Bekleyin, devam ediyor. Şimdi kapatacağım.
Ve iyi günler.